Şimdi söyle bakalım hapse kim girecek? Sen mi yoksa ben mi?
Size benim babam böyle bir şey yazmaz dedim. O böyle biri değil. Beni tanıyorsun babaanne. İnan bana bu gerçek değil. Hepsi yalan.
Kaderini bu mürekkeple yazmak istedin değil mi? Ama bunu yaparken benim kaderimi sildin. Biliyor musun? Kalbimde bir yerlerde kardeşimin masum olabileceğini hissederdim. Ama hayır. Sen babamın güvenini kırdın. Onu o kadar incittin ki zavallı intihar etmek zorunda kaldı. Ve yalnızca bu değil. Şambu'yu da bir şekilde benden aldın. Babamın hayatıyla birlikte benim hayatımı da aldın Mahua. Ve bunun için seni asla bağışlamayacağım. Hem de asla.
Hayır abla. Her ne düşünüyorsan bu gerçek değil.
Öyleyse gerçek ne? Bu mektup yalan mı? Baban yalancı, hepimiz yalancıyız, tek dürüst sensin yani.
Bence onu bizim hayatımızdan uzaklaştırın. Tanrı bilir bu kız daha kaç kişinin hayatını mahvedecek.
Seni uyardım anne. Ama sen beni hiç dinlemedin. Bu uğursuzun kaderini gidip Şambu'mun kaderiyle birleştirdin. Bu kız bizim ailemiz için tamamen bir yüz karası anne.
Mahua, beni suçlamaya çalışıyordun. Şimdi söyle bakalım hakkındaki bu iddialara nasıl cevap vereceksin?
Sen aklını mı kaçırdın?
Babaanne, kanıt görmene rağmen hala gerçeklere inanmıyorsun.
Hey, o yalan bir kanıt.
Yalan olan şey dünya. Adaletsizlikle dolu. Ve her tarafta onun gibi şeytanlar var.
Adalet vakti yaklaştığı zaman Yüce Tanrı mağdur olan kullarına elini uzatırmış. Ve kullarını mağdur eden şeytanları yok edermiş. Seni asla bağışlamayacağım. Neden yaptın bunu? Söyle. Babama neden yaptın bunu? Seni bağışlamayacağım, anladın mı?
Hey Şambu, karını kontrol etsene.
Neden yaptın bunu?
Mahua, ne yapıyorsun?
Bırak.
Mahua bırak.
Şambu, onu hemen içeri götür.
Babama neden yaptın bunu?
Delirdin mi sen? Bırak!
Ne yapıyorsun?
Onu bırakmayacağım.
Mahua bırak diyorum sana.
Onu öldüreceğim.
Hiç kimse beni dinlemiyor. Şambu, hemen götür onu buradan.
Hayır. Bugün adaleti sağlamadan bir yere gitmeyeceğim.
Adalet yerini buldu Mahua. Çünkü Darma kendi yazmış. Mektupta canına kıydığını, intihar ettiğini söylüyor. Senin yüzünden. Rameş'in hiçbir kusuru yok. Bu konu burada kapanmıştır. Tamam mı?
Hayır! Hayır, bu doğru değil. Hepsi yalan. Söyle, söyle bunu neden yaptın babama?
Şambu!
Mahua, Mahua bırak.
Hey sen! Bırak kocamı! Bu kız resmen delirmiş.
Babama nasıl yaparsın bunu? Seni bırakmayacağım, anlıyor musun beni?
Mahua bırak diyorum hey.
Bırak, bırak, affetmeyeceğim seni.
Bırak. Benimle gel. Sana yürü dedim.
Bırak beni. Bırak beni. Bırak diyorum. Neden beni durdurdun? Söylesene.
Öyle gerekti.
Neden? Konu anne baba olunca çok öfkeleniyorsun, öyle değil mi? Benim babama gelince hayır, onu bağışlamayacağım. Onu öldüreceğim.
Yeter artık Mahua, sakin ol biraz. Sakinleştin mi bari?
Hepsi beni haksız yere suçluyor. Ben neden babama zarar vereyim? Babam benim her şeyimdi. O bana yürümeyi öğretti, konuşmayı, sevmeyi, hayal etmeyi. Ve eğer bugün bilinci kapalıysa ne olmuş? Onu bu şekilde mi bırakayım? Onun için mutlaka adaleti sağlayacağım.
Ben Darma Şarvan. Sizlere bu mektubu hislerimi anlatmak için yazıyorum. Benim kızım olan Mahua, Bay Ramesh'in resmen odalığı olmayı kabul ederek beni çok utandırdı. Buna katlanmak çok zordu.
Bu gözyaşları sahte. Onlar sayesinde istediğin her şeyi aldın.
Bay Şambu, sen de mi bana inanmıyorsun?
Çünkü yanılıyorsun Mahua. Herkes hatalarının bedelini ödüyor. Ablan, baban, ben. Bu yüzden lütfen oyun oynamayı kes artık, ne olur. Çünkü eğer aileme zarar vermeye başlarsan o zaman seni bağışlamam işte.
Evet, ailen haksızlığa uğradı. Bu yüzden senin tüm laflarına boyun eğiyorum. Ama bu şu demek değil. Ben senin bütün suçlamalarına sessiz kalamam. Ben de acı çekiyorum. Bütün ailemi kaybettim ben.
Oyunculukta çok iyisin.
Vay canına. Yani senin yaşadığın gerçek acı ama benimki oyunculuk.
Biz acılarımızı senin gibi tüm dünyaya haykırmıyoruz.
Evet. Acını kalbinde tutuyorsun. Çünkü dışarı vurursan toplumdaki itibarını düşünüyorsun. Ama ben acılarımı topluma haykırıp onlardan güç alıyorum. Her şeyle ağlayarak ya da sahte bir gülüşle başa çıkmaya çalışıyorum ben. Neden peki? Çünkü bizim ailemizde 4 kadın var ve okuyan sadece 2. Biz 2 kız kardeşiz ama sadece birimizin eğitimine yetecek paramız vardı. Benim annem hiçbir düğüne gidemezdi. Neden biliyor musun? Çünkü elbisesi fakirlikten paramparça olmuştu. Bu acıları kalbinde hissettiğin zaman gerçek acıyı anlayacaksın Bay Şambu.
Benden özür dilemek yerine sen bana uzun bir ders mi veriyorsun? Seninle evlendiğimden beri hayatım cehenneme döndü.
Ben de mutsuzum. Ayrıca yalnızım. Senin ailen sürekli senin yanında. Ama benim yanımda kimse yok. Babam bana hep şunu söylerdi. Mahua, kimsesi olmayan insanlar hep, hep Tanrı'ya yakarmalıdır. Ve bu yüzden ben de Tanrı'nın yolundan ilerleyeceğim. Senin tüm ailen benden nefret ediyor değil mi? Artık iyi bir gelin olduğumu onlara göstereceğim. Ve babam için de adaleti sağlayacağım.
Çok ıslandın. Hastalanacaksın. Sana havlu getireyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.